Mm, I'm definitely the best chef in the world.
Hepinize selam arkadaşlar. Sizlerle birlikte Scary Teacher oynayacağız. <coughs> Normalde bugün Granny çekecektim. Ama Scary Teacher çekmeye karar verdim. Yazık şu kahvaltısına tuz mu koy diyor, ne diyor? Dur bak. En iyisi kamerayı kapatayım. Sen otur. Bir şey yok. Şurada. Tuz nerede tuz? Tuz değil bu, acı sos. Ne diyor lan? Ne istiyorsun daha benden? Heh, tamam. Böyle olursun. Yine zor tingen ettik. Zaten zaten evi ezber olsaydım. Oha. Şu an onun şu an o şarkılar dinlemek yerine Esselası okunurdu. Crowbar'la ne yapıyorsun? Şunu fişini mi ne kabloyla mı ne keseceğiz? <laughs> Çok komiksin. Bu ne? Abi bilmiyorduk. Ya istemiyorum pislik. Neredesin? Nerede bu? Öne de kapan koymuş. Ben de o zaman üstten girerim abi. Bana bir etki yaratmaz.
Üst kata giriş yaptığı için. Burada aşağı mı ineceğim? Aşağı inme. Şuradan gelir. Ben de geleyim. Tabi görmüyor mu lan? Hop hop. Hop böyle kalırsın. Ya yumurta atma. Ben sana bunu atarım. Allah dur. Sert atamadım. At. Don't zeka. Daha yeni oradasın ok. Sen orada takıl. Yukarı çıkma. Tamam, yukarıya ben çıkacağım. Okey. Yukarı mı çıkacağım? Amına koyayım. Dur dur. Allah. Ben ne yapacağımı biliyorum. Atla şuraya da. Şurada dur. Gelince de yakalayamaz. K Y M'den ayrıldın. Bir de üst kattan. Neyse ben alt kata in. Alt kata ineceğim gibi fake attım. Alt kat daha. Tamam. Buralar bizim aga. Kendi resme bakıp öv anca. Biz de o sırada şuraya gidelim. Uhu'ya falan ihtiyacımız yok.
Allah, yine üst kata giriyor. Müzik room'dan attı, müzik room'dan. Abi o üst kata çıksın. Biz de alt katta rahat edelim. Tamam. Bu nereye gidecek? Alt kata yardır, üst kat o zaman aga. Yardır. Sen orada ne bok yiyorsan ye. Oraya gitme, gitme, gitme. Üst kattan alıp veremediğin ne var senin? Ha, üst kattan alıp veremediğin ne var dedim, o da alt. Orada kalırsın. Mister Room nerededir? Dur, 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 dur.
Abi üst katta yardır oraya. Şu an şu bilmeyenler varsa şuradan aldım. Yani hangikiler? Bizimkiler. <laughs> Neyse. Aşağı kata inme bak, aşağı kata. O gitmeden biz bir gidelim aga. Böyle kalırsın. Zor olursun la. Zor, zor. Şuna da ihtiyacımız yok artık. Bırakalım şunu da. Dur bir dakika arkadaşlar. Bye bye. Biz gidelim. İşte gidiyorum. Oha. Yendik arkadaşlar. Daha devamında gelir. Hepiniz de çok ama çok ama çok beş yıl işte çok ama çok seviyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Bye bye. Ben seviyorum.